Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda son dönemlerin en çok konuşulan elektrikli SUV'larından biri olan Tesla Model Y'nin 2025 modelini masaya yatırıyoruz. Özellikle elektrikli araçlara ilgi duyanlar için bu video tam size göre. Model Y, Tesla'nın en popüler modellerinden biri olarak biliniyor ve 2025 modeliyle birlikte birçok yenilik ve iyileştirme geliyor. Peki, bu yeni modelde neler değişti? Fiyat performans açısından nasıl? Avantajları neler? Ve en önemlisi, Tesla Model Y 2025 alınır mı? Tüm bu soruların cevaplarını detaylı bir şekilde ele alacağız. Hadi başlayalım. Bölüm 1, Tesla Model Y 2025 genel özellikleri. Tesla Model Y 2025, önceki modellere göre hem tasarım hem de teknoloji anlamında önemli adımlar atmış durumda. İlk olarak, dış tasarımda yapılan ince ayarlardan bahsedelim. 2025 modeli, daha aerodinamik bir yapıya sahip olması için ön ve arka tamponlarda hafif değişiklikler içeriyor. Ayrıca, yeni jant tasarımları ve opsiyonel olarak sunulan farklı renk seçenekleri de dikkat çekiyor. İç mekanda ise Tesla'nın minimalist yaklaşımı devam ediyor. Ancak bu kez, kullanılan malzemelerde daha kaliteli seçenekler sunulmuş. Koltuklar daha ergonomik hale getirilmiş ve arka koltuklarda daha geniş bir alan sunuluyor. Ayrıca, önceki modellere göre daha sessiz bir sürüş deneyimi için ses yalıtımı iyileştirilmiş. Teknoloji konusunda ise Tesla yine bir adım öne çıkıyor. 2025 modeli, tam otonom sürüş, Full Self-Driving özelliğine daha da yaklaşmış durumda. Yeni donanımlar ve yazılım güncellemeleri sayesinde, araç artık daha akıllı ve güvenli bir sürüş sunuyor. Ayrıca, 15 inçlik dokunmatik ekran daha hızlı bir işlemciye sahip olmuş ve kullanıcı arayüzü daha kullanıcı dostu hale getirilmiş. Bölüm 2, önceki modele göre değişenler. Peki, 2025 modeli önceki Model Y'lere göre neleri değiştirdi? İşte bu sorunun cevabı. Pil teknolojisi, Tesla, 2025 modelinde yeni nesil pil teknolojisini kullanmaya başladı. Bu sayede, araç daha uzun menzil sunuyor. Örneğin, Long Range modeli artık tek şarjla 550 km'ye kadar menzil sağlayabiliyor. Ayrıca, şarj süreleri de önceki modele göre daha kısa. Otonom sürüş, Full Self-Driving özelliği, 2025 modelinde daha gelişmiş bir donanımla sunuluyor. Yeni kameralar ve sensörler sayesinde, araç çevresini daha iyi algılayabiliyor ve daha güvenli bir sürüş deneyimi sunuyor. İç mekan kalitesi, önceki modellerde eleştirilen iç mekan malzemeleri, 2025 modelinde daha kaliteli hale getirilmiş. Özellikle koltuklar ve dokunmatik yüzeyler daha premium bir his veriyor. Ses yalıtımı, Tesla, 2025 modelinde ses yalıtımını iyileştirerek daha sessiz bir kabin sunmayı başarmış.
Bu, özellikle uzun yolculuklarda büyük bir avantaj. Yazılım güncellemeleri, araç, daha hızlı bir işlemci ve güncellenmiş yazılımla birlikte geliyor. Bu sayede, kullanıcı arayüzü daha akıcı ve kullanımı daha kolay hale getirilmiş. Bölüm 3, Fiyat ve avantajları. Tesla Model Y 2025'in fiyatı, model ve donanıma göre değişiklik gösteriyor. Temel model olan Standard Range, yaklaşık 60 bin dolardan başlarken, Long Range ve Performance modelleri sırasıyla 70 bin ve 80 bin dolar civarında. Tabii ki, bu fiyatlara Full Self-Driving gibi opsiyonel özellikler eklendiğinde fiyat artabiliyor. Peki, bu fiyatlar karşılığında ne gibi avantajlar sunuyor? İşte Tesla Model Y 2025'in avantajları. Uzun menzil, yeni pil teknolojisi sayesinde, araç tek şarjla oldukça uzun mesafeler kat edebiliyor. Bu, özellikle şehirler arası yolculuk yapanlar için büyük bir avantaj. Düşük bakım maliyetleri, elektrikli araçlar genel olarak daha az bakım gerektirir. Tesla Model Y 2025 de bu konuda oldukça avantajlı. Ayrıca, Tesla'nın geniş servis ağı da kullanıcılar için büyük bir artı. Yüksek performans, özellikle Performance modeli, 0'dan 100 km/s'ye sadece 3.5 saniyede çıkabiliyor. Bu, bir SUV için oldukça etkileyici bir performans. Çevre dostu, elektrikli araçlar, çevre dostu olmalarıyla biliniyor. Tesla Model Y 2025'te sıfır emisyonla çevreye duyarlı bir sürüş deneyimi sunuyor. Teknoloji ve konfor, Tesla'nın sunduğu teknolojik özellikler ve konfor, Model Y 2025'i rakiplerinden bir adım öne çıkarıyor. Bölüm 4, Tesla Model Y 2025 alınır mı? Peki, tüm bu özellikler ve avantajlar ışığında Tesla Model Y 2025 alınır mı? Bu sorunun cevabı, sizin ihtiyaçlarınıza ve bütçenize bağlı. Eğer uzun menzilli, yüksek teknolojili ve çevre dostu bir araç arıyorsanız, Tesla Model Y 2025 kesinlikle değerlendirilmesi gereken bir seçenek. Özellikle şehir içi ve şehirler arası kullanım için oldukça uygun. Ancak, fiyat konusunda biraz daha esnek olmanız gerekiyor. Çünkü Tesla Model Y, diğer elektrikli SUV'lara göre biraz daha pahalı olabilir. Ayrıca, Türkiye gibi şarj istasyonu altyapısının henüz tam olarak gelişmediği ülkelerde, şarj konusunda bazı sıkıntılar yaşanabilir. Sonuç olarak, eğer bütçeniz el veriyor ve elektrikli araçlara geçiş yapmak istiyorsanız, Tesla Model Y 2025 oldukça iyi bir seçenek. Ancak, altyapı ve fiyat konusunda dikkatli olmanızda fayda var. Sonuç. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Tesla Model Y 2025'i detaylı bir şekilde inceledik. Yeni özellikler, fiyat, avantajlar ve alınıp alınmayacağı konusunda tüm detayları sizlerle paylaştık. Umarım bu video, Tesla Model Y 2025 hakkında merak ettiğiniz sorulara cevap bulmanıza yardımcı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.